Bildiğin kilotla geziyorlar ya. E bakma ulan, bakma diyor, bakma diyor. Ben açarım diyor, sen bakamazsın. Tamam bacım, hangi birinize bakmayayım? Hangi birinize bakmayayım? Doğru, ben bakmayayım. Ayet var, gözünü haramdan koru diyor Allah bana. Ama hangi birinize bakmayayım? Binlercesiniz sokakta çırılçıplak geziyorsunuz. Çırılçıplığa yakın. Çırılçıplığa yakın. Hani çırılçıplığa dört parmak kalmış yani, anladın mı? Hangi birinize bakmayayım? Önüme bakıyorum çıplaklar. Sağa bakayım, hadi sağdakine bakmayayım. Hangi birinize bakmayayım? Ben de bakmak istemiyorum. Ben el alemin karısının, kızının, ötesini, berisini, bir tarafını görmek istemiyorum kardeşim. Beni mutlu etmiyor bu. He, sen karışamazsın millete diyen erkekler sizin karınıza, kızınıza göz dikmiş tipler. Sen karışamazsın, ben istediğim gibi giyinirim diyen kadınlar da her yerim ortada, istediğim gibi giyerim, sen de nasıl istiyorsan bak demektir bu. Bak Allah Resulü ne buyuruyor? Organlarınızı haramdan koruyun, uzuvlarınızı diyor. Bu bir. Ve el hayâ'u şu'betun minel iman. Haya imandan bir şubedir diyor. Beyler, hanımlar, çıplaklık bir özgürlük değildir. Bu benim sözüm, bunu da kayıt altına alın. Çıplaklık bir özgürlük zihniyeti fikri değildir. Çıplaklık tanımadığın, belki de selam bile vermeyeceğin yabancı erkeklerin gözlerine ve zihinlerine kendi bedenini hapsetmek, esir etmektir. Bu sözümü de yazın bir yere. Çıplaklığın tanımı budur. Eğer çıplaklık medeniyet olsaydı Resulullah Aleyhisselam çıplaklığı getirirdi bize, tesettürü değil. Allah Kur'an'da örtünün ayeti değil de saçının ayetini getirirdi bize. Çünkü bizim ahlaki değerlerimizi belirleyen şeriattır, Kur'an'dır. Ve sen şeriatsizsen, Kur'ansızsan ahlaki değerlerini nefsin belirler. İslam da nefse hayvandan aşağıdır diye söyler. İslam medeniyeti giyinmeyi, örtünmeyi, kendini gizlemeyi söyler.